İlk insanlar, evrenin sırlarını çözemediklerinde doğayı ve hayvanları tanrı olarak görmeye başladılar. Bu, ruhsal inanç sistemlerinin ilk adımlarını attıkları dönemdi. Milattan önce on bin civarında inşa edilen Göbekli Tepe, bu süreçte önemli bir yere sahip. Tarihin en eski tapınaklarından biri olarak, insanlığın ölüm ve öte dünya inancına dair ilk izleri barındırıyor. Yerleşik hayata geçişle birlikte, din sistemleri karmaşık bir yapıya büründü ve ruhban sınıfı gibi yeni toplumsal katmanlar ortaya çıktı. Antik uygarlıklar, doğa olaylarını açıklamak için mitler ve yaratılış öyküleri geliştirdiler. Örneğin, Antik Mısırlılar, ölüm sonrası yaşam inançlarıyla öne çıktılar ve bu inanç, ritüellerine derin bir şekilde işledi. Din, sadece bir inanç biçimi değil, aynı zamanda insanın evrenle olan ilişkisini anlamasına dair bir rehber haline geldi. Bu karmaşık yapı, dinler tarihinin büyüleyici yolculuğunun sadece bir kısmı. Antik Mezopotamya, İran ve Mısır inançları. Dinlerin tarihi, insanlık tarihinin en derin ve etkileyici hikayelerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Mezopotamya, antik dünyada dinlerin doğduğu ve şekillendiği bu eşsiz coğrafya, insanın varoluşsal sorularına verdiği yanıtlarla dolu. Sümerlerin mitlerinde, tufan ve cennetten kovulma gibi önemli hikayeler, bu toprakların dini anlayışını şekillendirmiştir. Sümerler, muazzam zigguratlar inşa ederek, tanrılarla olan bağlarını fiziksel birer sembol haline getirmişlerdir. Bu devasa yapılar, yalnızca ibadet yeri değil, aynı zamanda toplumun sosyal yapısını ve dini ritüellerini besleyen merkezlerdi. Mezopotamya'nın zengin mitolojik geleneği, Babil Kulesi efsanesi gibi önemli hikayelerin doğmasına da zemin hazırlamıştır. Ayrıca, bu bölge İbrahimi dinlerin kökeni açısından da büyük bir öneme sahiptir. İbrahim, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ın ortak atası olarak kabul edilmektedir. Antik İran, Zerdüştçülük. Zerdüştçülük, milattan önce bin dört yüz ile bin iki yüz yılları arasında kurulan ve günümüzde bile varlığını sürdüren en eski dinlerden biridir. Zerdüşt'ün öğretileri, Ahura Mazda adındaki tek tanrıyı merkeze alır. Ahura Mazda, iyiliğin ve bilgeliğin sembolü olarak, insanların doğru yolda ilerlemesi için ışık tutar. Zerdüştçülük, Ahameniş İmparatorluğu döneminde geniş bir kitleye yayılmış ve toplumsal normların şekillenmesinde büyük bir rol oynamıştır. Bu inanç, insanlığın ahlaki değerler sistemine ve dinin toplumsal işlevine dair önemli bir model sunmaktadır. Antik Mısır, ölümden sonraki yaşamın izleri. Antik Mısır, milattan önce üç bin elli civarında aşağı ve yukarı Mısır'ın birleşmesiyle doğan ve güneş tanrısı Ra gibi birçok tanrıya tapınan bir uygarlık. Mısır'da ölümden sonraki yaşam inancı, tüm kültürel pratiklerin merkezinde yer alıyordu. Bu inanç, büyük piramitler ve mezar yapıları inşa edilmesine yol açtı.
Öteki dünyaya geçişin önemini vurgulayan ritüeller bu dönemde şekillendi. Mısır mitolojisi, zamanla Yunan mitolojisinden de etkilenerek zenginleşti. Aynı zamanda, İbrahimi dinler açısından önemli bir figür olan Yusuf'un hikayesi de Mısır topraklarında geçmektedir. Bu, dinlerin ve mitolojilerin nasıl iç içe geçtiğinin ve insanlığın ortak kültürel mirasına nasıl katkı sağladığının bir örneğidir. Yahudilik, tek tanrılı inançların temelleri. Yahudilik, yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce Levant bölgesinde gelişen en eski dinlerden biridir. Tanrı'nın İbrahim ile yaptığı antlaşma, Yahudi halkının tarihi için belirleyici bir anı temsil eder. Musa'nın Sina Dağı'nda Tanrı'dan on emiri alması, bu dinin temellerini daha da sağlamlaştırmıştır. Tek tanrılı inanç sistemleri arasında köklü bir yer tutan Yahudilik, sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir kimlik meselesidir. Yahudilikte Tanah, kutsal kitap olarak öne çıkarken, Hristiyanlar tarafından eski ahit olarak, Müslümanlar tarafından ise Tevrat ve Zebur olarak kabul edilir. Bu metinler, tarihi olayların yanı sıra, ahlaki ve etik değerleri de içerir. Tarihin derinliklerinde, Yahudi halkı birçok kez zorla ülkelerinden çıkarılmış ve tapınakları yıkılmıştır. Bu sürgünler, diaspora kavramını doğurmuş ve dünya üzerinde farklı gelenekler ve inanç biçimlerinin gelişmesine yol açmıştır. Yahudi düşüncesinin altın çağı, onuncu ile on ikinci yüzyıllar arasında İspanya'da şekillenirken, yirminci yüzyılda kadınların dini hayattaki yeri, Museviliği farklı kollarına ayıran tartışmalara yol açtı. Günümüzde Kudüs'teki Batı Duvarı, Yahudilerin en kutsal mekanı olarak öne çıkıyor. Roma İmparatorluğu döneminde, Yahudilerin imparatorları tanrı olarak kabul etmemeleri nedeniyle yaşadıkları zorluklar, tarih boyunca dinin sosyal ve siyasi yapılar üzerindeki etkisini gözler önüne seriyor. Bu dinler, insanlığın dini ve kültürel evriminin temel taşlarını oluşturmuş, farklı inanç sistemlerinin gelişimine önemli katkılarda bulunmuştur. Şimdi başka bir bölüme geçmek için hazır mısın? Hint Yarımadası kökenli dinler. Hinduizm, Demir Çağı'nın derinliklerinden gelen, Hindistan alt kıtasındaki yerli dinlerin zengin birleşimidir. Hindu kelimesi, Hindistanlı anlamına gelir ve bu dinin kökleri, antik kültürlerin ve inançların iç içe geçtiği bir mirasa dayanır. Kutsal kitapları ve Veda metinleri, karmaşık öğretilerle doludur. Reenkarnasyon inancı ve kast sistemi, Hinduizmin temel taşlarını oluşturur. Yaklaşık bir nokta bir milyar takipçisiyle, Hinduizm dünyada en çok inananı olan üçüncü din olarak karşımıza çıkıyor. İbadet pratikleri, ritüeller ve tanrılara sunulan çeşitli adaklarla dolu bu inanç, yalnızca bir din değil, aynı zamanda zengin bir kültürel mirası da temsil ediyor. Budizm, aydınlanmanın yolu. Budizm, milattan önce altıncı yüzyılda Siddhartha Gautama'nın, Buda, öğretisi etrafında şekillenen bir inanç sistemidir. Buda, hayattaki acıların nedenlerini araştırarak bir aydınlanma deneyimi yaşamış ve bu deneyimden yola çıkarak öğretisini geliştirmiştir. Meditasyon, reenkarnasyon ve karma gibi kavramlar, Budizmin yapı taşlarını oluşturur. Tanrıların varlığına dair kesin bir inanç belirtmemesi nedeniyle, bazıları tarafından bir din değil, bir felsefi sistem olarak da değerlendirilir.
Günümüzde beş yüz milyondan fazla takipçisiyle, Budizm Asya'nın çeşitli bölgelerinde etkisini sürdürmektedir. Sihizm, yeni bir yolun doğuşu. on beşinci yüzyılın sonlarında Hindistan'ın Pencap bölgesinde Guru Nanak tarafından kurulan Sihizm, tek tanrılı bir dindir. Kutsal kitabı Guru Granth Sahib, bu inancın merkezinde yer alır. Guru Nanak, doğruluk, sadakat, özdenetim ve saflık içeren bir yaşamın önemini vurgulamıştır. Sihizm, hem Hinduizm hem de İslam dinlerinden etkilenerek gelişmiş, toplumsal adalet ve eşitlik üzerine güçlü bir vurgu yapmıştır. Beş hırsız olarak adlandırılan şehvet, öfke, açgözlülük, bağlılık ve egoyu aşmayı öğütler. Yaklaşık yirmi beş milyon takipçisi olan Sihizm, zorlu dönemlerde bile ruhsal bir dayanışma ve toplumsal değişim için bir yol sunmuştur. Mezoamerikan dinleri, tanrıların ve ritüellerin dünyası. Mezoamerikan inançları, çok tanrılı bir yapıya sahip olup, dini törenler genellikle kanlı ritüellerle doluydu. Aztekler, tanrılarını yatıştırmak için kurbanlar sunarak, doğayla olan bağlarını güçlendirmeye çalıştılar. Bu inanç sistemi, onların dünya görüşünü ve toplumsal yapısını şekillendirdi. Aztek medeniyetinin çöküşü, Kral Montezuma'nın Cortez'i bir barış getirecek tanrı olarak görmesiyle başlamıştır. Diğer bir Mezoamerikan uygarlığı olan Mayalar, kazanan takımın ödül olarak öldürüldüğü ilkel bir futbol versiyonunu oynarken, takvim döngülerine dayalı inançları da onlara özgüydü. İnka medeniyeti, bin dört yüz otuz sekiz bin beş yüz otuz üç de çok tanrılı bir dine sahipti ve tanrıları ile ritüelleri ekim ve hasat dönemlerinde yoğun olarak gerçekleştirirdi. Altın, İnkalar için kutsal bir sembol olup, dini törenlerde sıkça kullanılmıştır. Bu törenler, toplumu etkileyen depremler, savaşlar veya imparatorların ölümü gibi olaylardan sonra yapılırdı. Uzak Doğu dinleri, felsefe ve doğa ile birleşen inançlar. Konfüçyüsçülük, eski bir Çin ahlak ve felsefe sistemi olan Konfüçyüsçülük, ahlaki değerler ile sosyal ilişkiler üzerine yoğunlaşarak Doğu Asya'nın kültürel yapısını derinden etkilemiştir. Taoizm, doğanın dengesi ve insanın bu dengeye ulaşabilmesi üzerine kurulu olan Taoizm, doğaya saygıyı ve uyum içinde yaşamayı teşvik eder. Şintoizm, Japon kökenli bir din olan Şintoizm, doğaya derin bir saygı gösterir ve her şeyin ruhu olduğuna inanır. Baş tanrısı Amaterasu'dur ve iki. Dünya Savaşı sırasında milliyetçilik akımlarıyla birlikte inanan sayısı artmıştır. Şamanizm. Şamanizm, çeşitli yerli kültürlerde ve topluluklarda bulunan, ruhlarla iletişim kurma ve doğa ile derin bir bağ kurma pratiği olarak tanımlanabilir. Şamanlar, topluluklarının ruhsal rehberleri olarak kabul edilir ve çeşitli ritüeller ve törenler aracılığıyla ruhlarla iletişim kurarak hastalıkları iyileştirme, kehanette bulunma ve doğanın dengesini sağlama görevlerini üstlenirler. Şamanizmin temel özellikleri şunlardır.
Ruhların varlığı. Şamanizme göre, doğada insanlar dışında birçok ruh bulunur. Bu ruhlar, insan yaşamını etkileyebilir ve bu nedenle onlarla iyi ilişkiler kurmak önemlidir. Şamanın rolü. Şaman, topluluğun ruhsal lideridir. Vahşi doğaya, bitkilere ve hayvanlara olan derin saygıyı temsil eder. Şaman, trans durumuna geçerek ruhlarla iletişim kurar ve topluluğun ihtiyaçlarına yanıt verir. Ritüeller ve törenler. Şamanist uygulamalarda müzik, dans ve çeşitli semboller önemli rol oynar. Törensel etkinlikler, topluluğun ruhsal sağlığını korumak, doğayla uyum içinde yaşamak ve geçmişten gelen bilgileri aktarmak amacıyla yapılır. Reenkarnasyon ve doğa ile uyum. Şamanizm, çoğu zaman reenkarnasyon inancını taşır ve doğayla olan bağlantıyı vurgular. Doğanın döngüleri ve insan yaşamı arasındaki ilişkiyi anlamak, şamanizmin temel ilkelerindendir. Şamanizm, Sibirya, Kuzey Amerika, Orta Asya ve diğer yerli topluluklarda çeşitli biçimlerde varlığını sürdürmektedir. Modern dünyada da bazı ruhsal pratikler ve terapi yöntemleri, şamanist geleneklerden etkilenmiştir. Eski Avrupa dinleri, sözlü geleneklerin izinde. Keltlerin dini inançları, yazılı belgelerin azlığı nedeniyle tam olarak bilinmemekte. Ancak dinlerinin sözlü geleneklerle aktarıldığı düşünülmektedir. Kuzey Avrupa'da ise Cermen dinleri yaygındı ve bu inançlar, doğal unsurlarla dolu ritüelleri içeriyordu. Antik Yunan, çok tanrılı bir inanca sahip olan Antik Yunan'da, tanrıların en büyüğü Zeus'tu. Yunan mitolojisinde, tanrılar Olimpos Dağı'nda yaşar ve insanlar, tanrılarını memnun etmek için olimpiyat oyunları gibi etkinlikler düzenlerdi. Yunan dininin unsurları, Büyük İskender'in fetihleriyle Roma'nın resmi dini haline gelmiş ve geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Hristiyanlık, yeni bir inancın doğuşu. Hristiyanlık, milattan önce dört civarında Beytüllahim'de doğan Nasıralı İsa etrafında şekillenen tek tanrılı bir dindir. İsa'nın yaşamı ve mesajı, Hristiyanlığın temelini oluşturur. Yaklaşık otuz yaşında Tanrı'nın mesajını yaymaya başlayan İsa, mucizeleriyle geniş bir takipçi kitlesi edinmiştir. Ancak Tanrı'nın oğlu olduğunu iddia etmesi, dönemin Yahudi otoriteleri tarafından kabul görmemiş ve tutuklanarak çarmıha gerilmiştir. Bu olay, Hristiyan inancının temel taşlarından biri haline gelmiştir. İsa'nın ölümünün ardından, Elçi Pavlus gibi figürler, Hristiyanlığı yaymak için büyük çaba sarf etti. Pavlus'un Hristiyanlığı Yahudi topraklarının ötesine taşıması, bu dinin Roma İmparatorluğu'nun çeşitli bölgelerine ulaşmasını sağladı. üç yüz on üç yılında Milano Fermanı ile Hristiyanlık resmi olarak serbest bırakıldı ve üç yüz yirmi beş yılında Nikaya Konsili ile evrensel bir Hristiyan inancı belirlendi. Hristiyanlık, üç yüz seksen yılında Roma İmparatorluğu'nun resmi dini olarak kabul edildi ve böylece tarih sahnesinde güçlü bir yer edindi. Hristiyanlık, yedinci Yüzyılda İslam'ın doğuşu ile rekabet etmek zorunda kaldı. Orta Çağ boyunca Katolik Kilisesi, Avrupa'da büyük bir otorite haline gelirken, bin beş yüz on yedide Martin Luther'in Reform Hareketi, Protestanlığın doğuşuna ve birçok yeni mezhebin ortaya çıkmasına yol açtı. Bugün, Hristiyanlık iki nokta dört milyardan fazla takipçisiyle dünyanın en yaygın dinidir. Bu dinin etkileri, Kuzey ve Güney Amerika, Avrupa, Orta ve Güney Afrika ile Okyanusya gibi geniş coğrafyalarda hissedilmektedir. Dinlerin tarihi, insanlık kültürünün zenginliğini ve çeşitliliğini yansıtırken, her inanç sistemi insanın varoluşuna dair sorulara yanıt arayışında farklı yollar sunmaktadır. Şimdi, bu derin tarihin başka bir yönüne geçmek için hazır mısın? İslam, Muhammed ve inancın yükselişi. Muhammed'in hayatı. beş yüz yetmiş civarında Mekke'de doğan Muhammed, erken yaşta anne ve babasını kaybederek amcası Ebu Talip tarafından büyütülmüştür. Genç yaşta çobanlık ve ticaretle uğraşmış, güvenilirliğiyle tanınmıştır. yirmi beş yaşında Mekke'nin zengin dul kadını Hatice ile evlenmiştir. kırk yaşında, Hira mağarasında tefekkür ederken Melek Cebrail'den vahiy almaya başlamasıyla peygamberlik serüveni başlamıştır. Başlangıçta yalnızca birkaç kişi tarafından desteklenen Muhammed, Mekkeli kabilelerin düşmanlıklarıyla karşılaşmıştır. Bu sebeple altı yüz yirmi iki yılında Medine'ye göç etmiştir. Medine'de Medine Sözleşmesi'ni ilan ederek bir devlet sistemi kurmuş ve İslam'ı burada yaymaya devam etmiştir. Kısa sürede Müslüman orduları kurarak Mekkeli kabilelerle savaşıp altı yüz otuz yılında Mekke'yi fethetmiştir. Muhammed'in peygamberliği yirmi iki yıl sürmüş, altı yüz otuz ikide Medine'de vefat etmiştir. Ölümünde Arap Yarımadası'nın büyük bir kısmı İslam'ı kabul etmiştir. Müslümanlar, İslam'ı Adem'den itibaren gelen bir inanç olarak görür ve Muhammed'in son peygamber olduğuna inanır. İslam'ın temel inançları. İslam, tek bir tanrının varlığını, kudretini ve insanların ona hizmet etme görevini vurgulayan güçlü bir tek tanrıcı inançtır. Hızla yayılarak büyük bir sosyal ve kültürel birlik oluşturmuş, dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir etki yaratmıştır. Muhammed'in ölümünden sonra dört halife dönemin başlamış ve bu dönemde İslam coğrafyası büyük fetihler yaşamıştır. Emeviler ve Abbasiler döneminde İslam, geniş bir coğrafyaya yayılmış ve bilim, sanat ve felsefe alanlarında önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ancak on birinci yüzyıldan itibaren Haçlı seferleri ve Moğol istilaları gibi olaylar Müslüman toplumları etkilemiştir. bin dört yüz elli üçte Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethetmesiyle İslam dünyasında yeni bir dönem başlamıştır. Günümüzde İslam iki milyarı aşkın takipçisiyle Hristiyanlıktan sonra en kalabalık ikinci din olarak varlığını sürdürmektedir. Müslümanların çoğunluğu Sünni, önemli bir kesimi ise Şii'dir. on altıncı ve yirmi birinci yüzyıllar arasında dinler. on altıncı yüzyılda başlayan bilimsel hareketler, bilimin ve felsefenin kilisenin kontrolünden çıkmasını sağlamıştır. Yeni keşifler ve astronomik gözlemler, kilisenin her şeyi bildiği inancını sarsarak bilimsel düşüncenin önünü açmıştır.
İslam ülkeleri, uzun süre bilim, teknoloji ve kültürel alanda öncü olmalarına rağmen, Batı'nın bu yeni bilimsel hareketlerine uyum sağlayamayarak geri kalmıştır. Amerika'nın keşfi sonrası, Hristiyan misyonerlikleri ve sömürge faaliyetleri sonucu Mezoamerikan dinleri yok olmuştur. yirminci yüzyılda ise papalık, bilimin önemini ve doğruluğunu kabul etmeye başlamıştır. Kudüs tarihi. Kudüs, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam gibi üç büyük İbrahimi din tarafından kutsal sayılan antik bir kenttir. Yahudiler, burada bulunan kutsal tapınakları nedeniyle, Hristiyanlar, İsa'nın çarmıha gerildiğine inandıkları için, Müslümanlar ise Kudüs'ü ilk kıbleleri ve Muhammed'in Miraç'a çıktığı yer olması dolayısıyla kutsal görürler. Kudüs, Kral Davut tarafından alındıktan sonra, oğlu Kral Süleyman tarafından ilk Musevi tapınağı olan Süleyman Mabedi inşa edilmiştir. Şehir, Asurlular, Babilliler, Persler ve Makedonya İmparatorluğu gibi birçok devletin kontrolüne geçmiştir. yedinci yüzyılda İslam'ın doğuşuyla Kudüs'ün önemi artmış ve altı yüz otuz yedide Halife Ömer döneminde Müslümanlar tarafından fethedilmiştir. bin doksan dokuzda Haçlılar tarafından ele geçirilmiş, bin yüz seksen yedide Selahaddin Eyyubi tarafından geri alınmıştır. Daha sonra Memlük ve Osmanlı devletlerinin kontrolüne geçmiştir. Ön Dünya Savaşı sonrası Birleşik Krallık kontrolüne girmiştir. Bu durum, Müslümanlar ve Yahudiler arasında sorunlara yol açmıştır ve günümüzde hala devam etmektedir. Günümüzde dinlerin durumu. Günümüzde Hristiyanlık, yaklaşık iki virgül dört milyar inananıyla en kalabalık dindir. Onu yaklaşık iki milyar inananıyla İslam takip etmektedir. Üçüncü sırada bir virgül bir milyar inananı olan Hinduizm, dördüncü sırada ise beş yüz milyondan fazla takipçisiyle Budizm bulunmaktadır. Bunun yanı sıra, dünya nüfusunun yaklaşık bir virgül bir milyarı herhangi bir dine mensup olmayan, deist, agnostik veya ateist kişilerden oluşmaktadır. Gelecekte dinlerin durumu. iki bin on yedi yılında Pew Research Center, iki bin yetmiş yılında İslam'ın dünyanın en kalabalık dini olacağını öngörmüştür. Bu öngörünün temel sebepleri arasında Müslüman nüfus artış hızı ve İslam'a katılanların sayısındaki artış yer almaktadır. iki bin elli yılına gelindiğinde Hristiyanlık iki virgül doksan iki milyar ve İslam iki virgül yetmiş altı milyar nüfusa ulaşacak. iki bin yetmişte ise İslam, Hristiyanlığı geçerek dünyanın en kalabalık dini olacak ve bu durum Müslümanların Kuzey Amerika ve Avrupa gibi bölgelerdeki varlığını da artıracaktır. Dinler tarihi, insanlığın manevi ve kültürel yolculuğunun bir yansımasıdır. Geçmişten günümüze uzanan bu yolculuk, dinlerin toplum üzerindeki etkilerini ve gelecekteki muhtemel yönelimleri anlamamıza yardımcı olur.